Ha, hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır Mayura. Bence sinirden Omkar'ı yanlış yorumluyorsun. Biliyorum. Evet, o senin kocan, ona güvenmelisin. Onu seviyorsun ve o senin için çok şey yaptı. Ona inanıyorsun. Fakat hayır. Onu evde reddettiğimde bile beni hala seviyordu. Ne yapacağım şimdi ben? Bu kadar kolay pes edemem. Onu sakinleştirmem gerek. Hayır Mayura, hayır. Omkar'ı ikna etmen gerekiyor. Ne olursa olsun. O senin kocan.
Bazı muhabirlerimden karınızın çok güzel olduğu haberini duydum. Bilginiz olsun.
Mayura. Dün gece hiç uyumadı. Nerede acaba? Ağlamaması gerekiyor Mayura'nın. Duşunu al ve hemen dışarı çık.
Aferin. Sonunda aklın başına geldi. Fakat Omkar'ın bu kadar erken sakinleşmemesi gerekir. Yoksa Mayura Omkar'ı asla ciddiye almaz. Hele dün olanlardan sonra buna izin veremem. Bir yolunu bulmalıyım.
Merhaba.
Mayura,
Evet anneciğim.
gecemizi mahvettiğin için sağ ol. Bıdı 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 bıdı. Bırak ailemizi, şehirdeki herkes arayıp duruyor. Güzel gelinim Mayura'mın model olmasını istiyorlar. Senin yüzünü görünce çıldırıyorlar. Neden Omkar'ımı dinlemiyorsun canım?
Daha kaç defa söyleyeceğim, karım modellik yapmayacak, anlamıyor musun beni adam? Sizinle fotoğraf falan çekmeyeceğiz, tamam mı? Kapat telefonu.
O Omkar, özür dilerim, benim yüzümden seni arayıp duruyorlar. Hepsi benim suçum. Ben...
Omi'nin masumiyetini zayıflık olarak algılayanlar onun gazabıyla yüzleşmek zorunda kalır. Yani demek istediğim, geçmiş olsun. Sana ne demiştim? Omkar sadece kocan değil. O senin artık kaderin. Bunu sakın unutma. Eğer o güzel gülüşünün Omkar'ın öfkesini yatıştırabileceğini düşünüyorsan, çok yanılıyorsun gelinim. Anladın mı?
Mayura, ne oldu? Abim sonunda sakinleşti mi?
Bilmiyorum Piyush. Bugün görürüz. Akşama kadar onu sakinleştirmem gerekiyor. Harika bir planım var.
Vay canına, harikasın Mayura, işte böyle. Her zaman seninleyim Mayura. Böyle devam et yeter ki, tamam mı? <laughs> Lütfen söyler misin Mayura, ne yapacağız acaba?
Piyush, Omkar'ın şaşıracağı bir şey yapacağım. Demek istediğim onu kalbinden vuracağım şimdi.
Ve en iyi eş ödülü Mayura'ya gidiyor. Na, telefonun çalıyor. Sen konuş, ben seni bulurum sonra.
Tamam. Ha Piyush. Sağ ol.
Hani biz dosttuk? Teşekkür yok.
Teşekkür yok.
Aynen.
<laughs>
Görüşürüz.
Ha canım kızım.
Alo. Babacığım.
Canım, orada neler oluyor? Medya beni arayıp duruyor. Seni çekmek istiyorlarmış. Omkar geri çeviriyormuş herhalde. O yüzden de beni arayıp duruyorlar.
Baba sen onları boş ver. Şimdi...
Kızım, medya neden arayıp duruyor? Her şey yolunda mı? Ha canım kızım?
Yok bir şey. Omkar'ı dinlemeyerek çok büyük bir hata yaptım ben. Hepsi benim yüzümden oldu.
Ne? Ne oldu canım? Anlamıyorum. Anlat, her şeyi merak ediyorum.
Bunu sana söyleyemem baba. Hatırlıyor musun? Her şeyi anlatmamamı söylemiştin bana.
Ama bak Mayura...
Baba, lütfen güven bana. Ben artık büyüdüm. Artık kendime hakim olabiliyorum. Bundan korkma sakın. Evliliğimin dağılmasına asla izin vermeyeceğim. Baba, şimdi kapatmam gerek. Kendine iyi bak, olur mu? Hoşça kal.
Canım kızım, bak.
İlk kez kızım olarak değil, birinin karısı olarak konuştu Mayura.
Canım, Sureka haklı. Hepimiz artık Mayura'ya güveniyoruz, değil mi? O artık çocuk değil. Bırak kendi halletsin.
Umarım kızıma bir şey olmaz. Umarım.
Her şey yolunda canım oğlum.
Sebepsiz yere endişelenme.
Abi, sana bunu ben mi söylemeliyim? Bugün fakir ailelerin çocuklarına oyuncak dağıtacaktık. Bunu nasıl unutursun?
Omkar, medya etkinliği ve toplantı yüzünden her şeyi...
Toplantımın mahvolması umurumda bile değil. Çocukların mutluluğuna gölge düşmesin yeter. Ne oldu söyle. Bunu nasıl unuttun?
Mayura.
Teşekkürler efendim.
Aa, bana teşekkür etmeyin. Mermer kralı kocam için kalpten dua edin, bana yeter. Anladınız mı çocuklar? Mutlu olması için bol bol dua edin. Çünkü Tanrı daima çocukları korur.
Mayura, sence bunları abim görmüyor mu zannediyorsun?
Bunu ona göstermek için yapmıyorum ben. Ancak bu çocuklar dua ederse belki hatalarım affolur Piyush.
Abi, Mayura. Ona kızmıştım. Bunu bana söylemeden yapıyor, baksana.
O çok iyi biri.
Mayura, Omkar gibi kocan olduğu için gerçekten çok şanslısın. Ama bugünden sonra artık eminim ki Omkar abim bayağı şanslı. Güven bana.
Piyush, sence bana kızmayı bırakacak mı? Sence bana artık biraz gülümseyecek mi? Her şey eskisi gibi olduğunda bu hatayı asla tekrar etmeyeceğim.
Endişelenme.
Hayır. Hayır Mayura. Yüzündeki kirden hiç hoşlanmıyorum Mayura.
Hey, uzak dur. Pis çocuk. Şuna bak. Gerçekten iğrenç görünüyorsun. Çok pissin. Ve gerçekten iğrenç kokuyorsun. Bu senin kaderin Omkar. Kimse değiştiremez.
Hayır, hayır, hayır. Ben kaderimi değiştireceğim. Toz, kir, pislik, koku. Her şeyden kurtulacağım. Çok güzel ve temiz bir hayatım olacak. Hayatım bir mermer gibi parlayacak. İzle sen. Büyük bir adam olacağım.
Aptal, kaybol. Git hadi.
Mayura!
Omkar. Omkar, ne yapıyorsun? Lütfen beni yere indir. Sen iyi misin?
Bu olamaz Mayura.
Ne diyorsun Omkar? Hiç anlamıyorum ben. Ne diyorsun? Omkar, ne yapıyorsun? Düşeceğim şimdi.
Baksana şuraya. Kendine ne yaptığına bak.
Hiçbir şey anlayamıyorum. Ne söylüyorsun?
Senin yüzünü ilk kez suda görmüştüm. Narmada'da. Seni görünce bütün hislerimi kaybettim. Seni bu halde görmeye dayanamıyorum Mayura. Hayır, olmaz. Hayır. Hayır, bu olamaz. Benim olan her şey temiz ve güzel olmalı Mayura.
Ne dedin?
Canım, kaderdeki lekeye tahammül edebilirim. O lekeyle savaşabilirim. Ama yüzündeki lekeye asla ama asla tahammül Ölürüm de. Güzelliğinin lekelenmesine izin vermem. Benim için güzelliğinden daha önemli bir şey yok. Geçmişten beri kaderimle mücadele ettim. Sırf o kara lekeyi kaldırmak için. Ama şimdi güzel, temiz, tertemiz. Eksik olan tek şey şimdiki kaderim kadar güzel bir kız. Onu da seninle tamamladım Mayura. Eğer güzelliğine bir şey olursa, lekelenirse bütün geçmişteki çalışmalarım, her şeyim mahvolur. Her şey boşa gider. Buna izin veremem. Buna asla izin veremem. Beni anlıyor musun Mayura? Mayura! Yüzünde tek bir leke bile olmayacak. Bunu asla kabul edemem. Anladın mı? Asla.
Bütün hayatım boyunca evleneceğim adam her kimse karakterimi sevsin istemiştim. Yüzümün arkasındaki beni görsün istemiştim. Gerçek beni. Ama Omkar sadece benim güzelliğimi seviyor. Yüzümün arkasındaki beni değil.
Orada dur. Hayır. Geçmişimi görmek istemiyorum, hayır. Eskiye dönemem, hayır. Bütün lekelerimi ve pisliğimi geride bıraktım, hayır. Şimdi olmaz, hayır. Şimdiki parlak hayatım için her şeyimi verdim. Artık geçmişimi istemiyorum. Çık buradan. Hadi.
Çocukluğumu unutmak istiyorum. Hiçbir şey hatırlamak istemiyorum. Çık buradan! Çık! Git! Git! Hadi git!
Omi?
Mayura, bu kızarıklık ne? Sana kötü niyetle bakan insanlara asla tahammül edemiyorum, anladın mı? Güzelliğini kimseye göster. Benim olan her şey temiz ve güzel olmalı. Kaderdeki lekeye tahammül edebilirim. O lekeyle savaşabilirim. Ama yüzündeki lekeye asla tahammül edemem Mayura, asla.
Omi? Omi, ne oldu?
Hayır.
Omi. Oğlum, oğlum bana bak. Bana bak Omi. Bana bak Omi.
Anne, anne.
Omi. Omi. Şş, şş, şş.
Neler yaptığını gördün mü? Yüzündeki lekeyi gördün mü anne? İzleri gördün mü?
Ah.
Güzel yüzüne ne yaptı?
Şş, şş.
Ben...
Canım sakin. Biri duyabilir.
Umurumda değil. Umurumda değil. Gerekirse bütün dünya beni dinlesin. Mayura benim karım. Ve yüzündeki tek bir lekeye bile tahammül edemem anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.